Milli mücadelenin en tartışmalı ismi Çerkez Ethem'in gölgesine girmeye hazır mısınız? Beat. Bu öykü, resmi tarih satır aralarında unutulan bir serüveni yeniden canlandırıyor. bir. Osmanlı'nın son perdesi ve Ethem'in sahneye çıkışı, Beat, Mondros Mütarekesi imzalandığında imparatorluk bitkisel hayata girmişti. Anadolu'nun dört bir yanında işgal sancıları başlıyordu. Tam da bu kaosta Balkan Harbi gazisi, keskin nişancı, hırçın karakterli Çerkez Ethem ve ağabeyleri Reşit ile Tevfik, İzmir'in işgaliyle birlikte şaha kalktı. Emphasis Kuvayi Seyyare yani gezici kuvvet adını cepheden cepheye koşma hızından aldı. Ethem'in özgürlüğüne düşkün yapısı, geleneksel millet aşiret dayanışmasıyla birleşince taşrayı ateşleyen bir emphasis isyan kıvılcımı doğdu. Osmanlı'nın merkezi otoritesi çökmüşken Heyeti Temsiliye'nin kurduğu geçici hükümet henüz palazlanıyordu. Ethem, Salihli'den Demirci'ye uzanan cephe hattında Yunan kuvvetlerini siyasi tabirle çete harbi, askeri tabirle gerilla taktikleriyle yıpratmaya başladı. Çoğu yoksul köy çocuğundan müteşekkil seyyare, at üzerindeki çeviklik ve baskın gece operasyonlarıyla işgal birliklerine nefes aldırmıyordu. Bit Ethem. Bu başarılarıyla Ankara'daki Mustafa Kemal Paşa'nın dikkatini çekerken düzenli ordu fikrine de temkinli yaklaşıyordu. Siz masa başında takım elbiseyle, ben zeybeğin poturuyla vatan kurtarıyorum diyerek bağımsızlığını yüksek sesle ilan ediyordu. Keçi. İsyanlarla sınanan birbirine düşen kardeşler, Emphasis bin dokuz yüz on dokuz sonundan bin dokuz yüz yirmiye uzanan süreçte Kuvayi Seyyare yalnız Yunan'a karşı değil, iç isyanlara karşı da görevlendirildi. Bit. Düzce'de, Yozgat'ta, Çopur Musa ve Anzavur Ahmet ayaklanmalarında Ethem'in süvarileri Anadolu'nun sırtındaki ikinci hançeri söküp attı. Fakat başarı gölgeli bir ihtirası beraberinde getirdi. Yolda gördüğü her mülki amire ben Ankara'ya bağlıyım ama Ankara'da bana bağlı kalacak diyen Ethem, ağabeyi Reşit'in ateşlediği sivrilikler yüzünden T B M M'de huzursuzluk doğurdu. Bit. Bu bölümde Ahmet Yıldız, mektupları ve telgrafları kaynak göstererek kardeşler arasındaki gerilimleri satır satır çözümler. Tevfik Bey diplomasiye eğilimli, Reşit Bey otoriter, Ethem ise ajitasyon ustasıdır. Üç karakter sanki aynı ateşten dövülmüş farklı bıçaklar gibi parıldar. Kimi zaman hedefe saplanırken kimi zaman birbirine çarpar. Emphasis Sadrazam, Damat Ferid'in çabaları, İngiliz istihbaratının parmak izleri ve yerel eşrafın menfaat düzeni bu kardeşlerin Ankara ile kurduğu inanç güven hattını yavaş yavaş aşındırır.
Üçüncü. Düzenli orduya geçiş ve kırılma anı. bin dokuz yüz yirmi sonbaharında T B M M Batı cephesinde düzenli ordu kurma kararı aldı. Bit, İsmet İnönü Paşa, Kuvayi Milliye birliklerini disipline etmeye koyulduğunda Ethem'in yüreğini kasıp kavuran soru şuydu: Benim askerim kışlada durabilir mi? Emphasis itiraz. Yazar bu kırılma anını bir dram sahnesi gibi işler. Sındırgı ovalarında Ethem'in kamp ateşi başında yaptığı konuşmalarda sert rüzgar çadır bezini savururken Ethem toprağa yumruğunu vurur. Özgürlüğümüzü kaybedersek neyimiz kalır? Biat, İsmet Paşa'nın karargahından gelen birliklerinizi yirmi dört saat içinde düzenli orduya katın. Telgrafı ise işin kopma noktası olur. Ethem, Yunan'la çarpışırken aynı anda Ankara'nın altmış birinci alayı ile de çatışmaya sürüklenir. Tarih kitaplarına geçecek o meşhum Çerkez Ethem İsmet Paşa karşılaşması Soma Karaköy hattında yaşanır. Yazar, iki tarafın telgraflarını art arda vererek okuyucuyu belgelerle yüzleştirir. Beat, seyircinin kulağında İsmet Paşa'nın milli mücadele tek kumanda ister sözü çınlarken Ethem'in ben milletin ruhuyum cevabı yankılanır. Bu fikir çatışması milli mücadelenin ordu milis ikilemini bütün çıplaklığıyla gösterir. dört. Yenilgi, sürgün ve resmi tarihin sessizliği. Beat. bin dokuz yüz yirmi bir başında Yunan taarruzu ilerlerken Kuvayi Seyyare geri çekilir. Ethem, Gediz üzerinden Kütahya'ya, oradan Yunan hatlarına sığınmak zorunda kalır. Bu an kitabın en hüzünlü sayfalarını oluşturur. Emphasis, sürgün kelimesi yalnızca coğrafi bir terk edişi değil, tarihten de silinişi anlatır. Ethem, ailesiyle birlikte Ürdün'e, sonrasında Amman'a yerleşir. Kalan yıllarını Arap topraklarında mazideki ününe ağıt yakarak geçirir. Beat. Yazar Ahmet Yıldız, Amman hatıralarını ve Ethem'in bin dokuz yüz ellilerde ölüm döşeğinde Anadolu'yu affettim ama tarih beni affeder mi sorusunu aktarmayı ihmal etmez. Bu bölümde resmi tarih kitaplarının Ethem'i hain etiketiyle mühürlemesine rağmen köylülerin dillerinde türkü olarak yaşattıkları dizelere yer verilir. Sürgündeki mektuplar, pasaport başvuruları ve devlet arşivinden gizli kalan dosyalar üzerinden Ethem'in portresi bir kez daha masaya yatırılır. Bit anlatı, kara kalem bir çizimin silikleşen hatlarını netleştirir. Son satırlarda Yıldız okuyucuya ahlaki bir soru yöneltir. Vatan uğruna baş kaldırmak mı yoksa bir emre boyun eğmek mi gerçek sadakattir?